Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım ilk.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çek.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım, ilk değil düştüm. Kimseye
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım, ilk değil düştüm.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım, ilk değil düştüm.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başıma
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım, ilk değil düştüm. Kimseye
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tek
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım, ilk değil düştüm. Kimseye ihtiyacım yok, kaldırı başına.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım, ilk değil düştüm. Kimseye ihtiyacım yok, kaldırı başına hale bak şu düştü.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım, ilk değil düştüm. Kimseye ihtiyacım yok.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım, ilk değil düştüm.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım, ilk değil düştüm. Kimseye ihtiyacım yok.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım, ilk değil düştüm. Kimseye ihtiyacım yok.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red.
Aramızda çok fark var. Mesela
Bizde dümen yok, herkes net. Bakıyorum da hepinizi bozmuş met. Tek doğru karar yok ağzınızda. Tüm tekliflere çektim red. Tek başımayken çok daha güçlüyüm. Çok kez kalktım, ilk değil düştüm. Kimseye ihtiyacım.